35 uzunluğundaki sarı renkli ve 45 santim uzunluğundaki kırmızı çubuklar aynı hizada başlayıp aynı hizada bitiş olacak şekilde sırayla dizilmiş. Sarı ve kırmızı renkli çubukların sayısının toplamı en az kaçtır diyor. Öncelikle bitiş çizgileri aynı olduğu için 45 ve 35'in ikisinin de ortak bir katı olması lazım. O halde 45 ve 35'in ortak katlarını bulmaya çalışalım. 35'in katlarına bakıyorum. 70, 105 bu şekilde gidiyor. 140, 45'in de katlarına bakalım. 45, 90, 135, daha sonra 170 bu şekilde ilerleyecekler. Bu ikisinin ortak katı lazım bize. O halde şu şekilde ortak katını bulabiliriz. Asal çarpanlarına ayıralım. 5'e böldüm. Burası 7, burası 9. 9'da 7'yi çarptık 63. 63'te de 5'i çarpalım. Elde var 1. 315 oluyor. Demek ki 315 ikisinin de ortak katı. 315'i 35'e böldüğümüzde 9, 45'e böldüğümüzde 7 olur. Topladığımız zaman ise 16 sayısı bulunur. Doğru cevabımız D seçeneği. Bu çubuklar kesilerek uzunlukları eşit parçalar elde ediliyor. Buna göre elde edilen parça sayısı en az kaçtır diyor. En büyük ortak bölenlerine bakmamız lazım. Bunların en büyük ortak böleni 5. 35'i 5'e bölersek 7 parça. 45'i 5'e bölersek 9 parça olur. 9'da 7'yi toplarsak 16 olur. Doğru cevabımız D seçeneği. 160 mm uzunluğundaki iki kurşun kalem bu kalem tıraş içerisine yerleştirip biri A tam tur, diğeri B tam tur döndürülüyor. A ve B birer doğal sayı olmak üzere kalemin son durumdaki boyları 115 ve 130 olmuş. Her dönüşte ama kalemin boyu aynı miktarda azalıyormuş. Buna göre bu kalemler kalem tıraş içerisinde yerleştirilip bir tam tur döndürdüklerinde boyları en çok kaç milimetre azalmaktadır diye soruyor. Öncelikle 160'tan 115'i çıkartalım. 5, 45 milimetre kısalmış. 160'tan 130'u çıkartalım. Diğeri de 30 milimetre azalmış. Bize en çok kaç milimetre azalmaktadır diyor. İkisinin ortak böleni lazım. 45 ve 30'un en büyük ortak bölenleri 15 olur. O halde doğru cevabımız en çok B seçeneği 15 bulunur.
Bir kurşun kalem, bir kalem tıraşın içerisine yerleştirilip bir tam tur döndürüldüğünde her seferinde boyu 6 mm azalıyormuş. İkinci kalem tıraş ise her seferinde 8 mm azalıyormuş. O halde ikisinin ortak katı lazım bize. Çünkü son durumda boyları eşit olmuş bu kalemlerin. 6 ile 8'in ortak katına baktığımız zaman 24 mm. 24'ü 6'ya bölersek buradan 4 defa döndürmesi lazım. 4'ü 8'e bölersek buradan 3 defa döndürmesi lazım. Yani A seçeneği bulunur.
3 metreden fazla olan özdeş iki rafta biri 40, diğeri 60 santimetre olan levhalar yerleştirilmiş. Uzunluğu en az kaç santimetredir diye soruyor. Bir kere 3 metre 300 santimetre. 40 ve 60'ın ortak bir katı lazım bize. 40 ve 60'ın ortak katı 120 olur. 120'nin 2 katı 240, 3 katı 360 olur. O halde en az 360 santimetredir. Doğru cevabımız A seçeneği bulunur. Biri 270 santimetre, diğeri 330 santimetre uzunluğundaki iki rafa sarı renkli özdeş levhalar şekildeki gibi aralarında boşluk olmadan dizilmiş. Buna göre bu iki rafa dizilen sarı renkli levhaların sayısı en az kaçtır diye soruyor. O halde 270 ve 330'un en büyük ortak bölenleri lazım bize. Mesela ikisi de 10'a bölünür ve 3'e bölünür. 30 olur ikisi de. Yani 270'i 30'a bölersek 9 parça buradan gelir. 330'u 30'a bölersek, çünkü en büyük ortak bölenleri 30. 11 parça da buradan gelir. Topladığımızda 20 tane levha olur. Doğru cevabımız D seçeneği bulunur. Bülent Bey otoyolda ilerlerken bir harita uygulaması Ayder ve Uzungöl'e olan uzaklıkları aşağıdaki gibi göstermiş. Bülent Bey aracını o anki hareket hızıyla sürmeye devam etmesi durumunda Ayder ve Uzungöl'e varış sürelerini saat cinsinden birer tam sayı olduğunu hesaplar. Buna göre Bülent Bey'in aracının o anki hareket hızı saatte kaç kilometredir diye sormuş. Öncelikle ikisine de tam bölünmesi lazım. Hem 180'e hem de 120'ye. 100 olmaz, 80 olmaz, 70 olmaz ama 60 ikisine de bölünür tam olarak. O halde doğru cevabımız D seçeneği bulunur. Adana 270 kilometre, Antep 450 kilometreymiş. Ozan Bey aracını o anki hareket hızıyla sürmeye devam etmesi durumunda Adana ve Gaziantep şehirlerine varış sürelerinin saat cinsinden birer tam sayı olduğunu hesaplıyormuş. O anki hareket hızını soruyor. O halde 270'e ve 450'ye ikisine de tam bölünebilmesi lazım kalansız olarak. 80 sayısı mesela 270'e bölünmez. 90 sayısını ele alırsak hem 270'e bölünür. 90'a bölersek 3 olur. 450'ye de bölünür. 450'yi de 90'a bölersek 5 olur. Yani birine 3, diğerine 5 saatte varır. İkisi de tam sayı olduğu için doğru cevabımız B seçeneği bulunur.